Kara halile ile ilgili yeni çalışmalar yapılmış. Eskiden işte kabızlık, şişkinlik, hazımsızlık vesaire vesaire birçok rahatsızlığa karşı kullanılan kara halile mide, gastrite, boğaz ağrısı, astım, kalp rahatsızlıkları, kanama, kabızlık, balgam söktürücü özellikleri, ağrıları dindirici, adet ağrılarını, hazımsızlık, kronik ülser vesaire vesaire birçok rahatsızlığa karşı kullanılan kara halile ile ilgili çok güzel çalışmalar yapılmış. Bu çalışmalarda kara halilenin meyvesinin çekirdeği, tanin, tanik asit, betulinik asit içeriyor. Betulinik asit huş ağacından biliyorsunuz. Neye karşı etkili? Cilt kanserine karşı. Betulinik asit içeriyor yüksek oranda. Kebulinijik asit içeriyor. Çok farklı bir asit bu. Kebulinijik asit neye karşı etkili? Viral enfeksiyon. Genital sil, genital herpese sebep olan human papilloma ve herpes genitalis virüsüne karşı etkili. Kebulinijik asit. Kebulin ve kebulik asit. Kebulinijik asit, kebulik asit. Birbirine benziyor. Bunlar farklı asitler. Bu da yine viral enfeksiyonlara karşı. Luteonik asit, lutein, betazitosterol içeriyor. Betazitosterol daha önce nereden duyduk? Cüce palmiye yani iyi huylu prostat büyümesine karşı kullanılır. Linoleik asit, araşidonik asit, stearik asit vesaire vesaire içerir. Doymamış yağ asitler. Yani mükemmel bir bileşeni var. HIV virüsüne karşı etkili olduğu belgelenmiş. DNA sarmalına sarılan HIV virüsü ne yapıyor? Hücre içerisine girdikten sonra DNA'dan iki DNA kesiyor. Kendi DNA'sını ekliyor. Diğer virüsler de hemen hemen aynısını yapıyor. İnsan hücresinin içerisinde sürekli çoğalan, gelişen, yayılan, tehlike arz eden bir durum ortaya çıkıyor. Bağışıklık sistemini çökertiyor. Evet, HIV yani AIDS hastası olanların üşütme, grip, nezle gibi basit rahatsızlıklara karşı dahi bağışıklık sistemi çöktüğü için bir şey yapamaz hale geliyor. Şimdi çok dikkat edilmesi gereken bir durum var. Asla ve asla ne yapmıyoruz? Alafranga tuvalet kullanmıyorsunuz. Efendim işte alışverişe gittim AVM'ye veya çarşıya çıktım veya restoranta gittim. Alafranga tuvalet var. Alaturka yok, ne yapayım? Hapı yuttun demek. Evet, Tekirdağ'ında bir işimiz vardı. Hanımla gittik. Yol üzerinde o çok güzel bir restoran gördük. Tekirdağ köftesi yiyelim. Ey hadi yiyelim dedik. <laughs> Tekirdağ köftesinden sonra lavaboya gitme ihtiyacı o hasıl oldu. Gittik. Hijyenik değil. Görüntü çok güzel, temizlik sıfır. Mecbur temizledikten sonra klozeti kullandık. Mal sahibine de bura niye hijyenik değil dediğimde bugün pazar, bugün çalışan yok. Çalışan yoksa sen yapacaksın. Ben mi temizleyeceğim seni pisliği? Neyse gittik geldik tabii. Aa, 5 dakikada bir tuvalete gidiyorum. Ne oldu bana? Aa, ben o tuvaletten mikrop kaptım. Hemen genital sil, genital herpese sebep olan human papilloma veya herpes genitalis. Hemen zencemay, bir onu bir onu bir de melise kapsülü yuttuk. Akut hallerde böyle sık sık kullanılırsa bağışıklık sistemi hızlı toparlanır, yok eder. 12'ye 1'e kadar uyumadım böylece.
Sık sık kullandım. Korkuyla yattım ama sabah kalktığımda şak bitmiş gitmişti, yok olmuştu. Hamdolsun. Akut durumlarda bu olur ama aylardır varsa virüs o zaman kronikleşmiştir. Kronikleşmişse en az 4 ay tedavisi gerekir. Ha ne olacak? Herpes labialis, herpes genitalis ve herpes human papilloma virüsü ne olur? Genital bölgede sil veya uçuk olursa ne olur? Tedavi edilmezse rahim ağzı kanserine sebep olur. Erkeklerde hem kronik yorgunluğa sebep olur hem cinselliği bitirir. Çok çok tehlikeli, öyle basit bir şey değil yani. Evet. Ankara'dan bir hanımefendi hazretleri ameliyat olmuş. Doktora gidiyor. Doktor ne yapıyor? Yaktırıyor, yakıyor veya donduruyor. Ne oluyor? Çözüm değil. Çünkü virüs nerede? Sinir kökünde. Yani beyinden kuyruk sokumuna kadar uzanan omuriliğin içerisinde sinir demeti var. Buna ne denir? Spinal cord. Sinir kökü. Burada gizleniyor virüs. Sen orayı cinsel organın etrafını, içine, dışını, arasını yak, dondur, bir anlamı yok. Çünkü virüsün ana merkezi orası değil. Sinir kökü. Omuriliğin içinde. Oraya doktor karışamaz, dokunamaz. Dokunursa belden aşağısı felç olur. O nedenle hiçbir ameliyat, hiçbir yakma, hiçbir dondurma çözüm değildir. Onlar oyalama, vakit geçirme. Kadıncağız doktoru yakmış, 2-3 haftadır oturamıyorum bile diyor. Simitle oturuyorum falan filan. Çok rahatsızım, çok perişanım. Ne olacak bu halim? Çok basit. Kara halile artı melise. Melise kara halile seti. Kullandığımı sorun yok. Süreci hızlandırmak için bu ürünü ürettik. Evet. Kara halile terminale cabula Latincesi. Terminale cabula. Terminale cabula ile ilgili PubMed'e bakıyoruz. Ne yapmış bu dünya, dünyadaki diğer şirketler ve biz farkımız ne? 467 klinik araştırması yapılmış. Çok yönlü tıbbi özellikleri var diyor farmakolojik olarak. Nöro koruyucu etkisi, yani alejik asit diyor. İçerir alejik asit sinir hücrelerini nöro koruyucu, yani sinir hücrelerini koruyucu, enfeksiyona sebep olan virüsleri yok edici nöro. Kim demiş bunu? Profesör Doktor Shen Yan Li Chi Chong. Bir bakalım. Elejik asit içeriyor diyor. Elejik asit antiviral, antibakteriyel özelliklere sahiptir. Bir artı hücrelere saldıran reaktif oksidatif strese sebep olan ROS denir. ROS nedir? Reaktif oksidatif stres demek kısaltılmış. Tüketmiş olduğumuz gıdaları bünyemiz değiştirir, dönüştürür. Hücrenin içerisinde mitokondri, mitokondrinin içerisinde yakar, enerjiye dönüştürür. Enerjiye dönüşürken besin artıkları ortaya çıkar. İşte asetik asit, laktik asit, formik asit gibi artık maddeler ve serbest radikaller ortaya çıkar. Hidroksit, peroksit, süperoksijen anyonları, yani Odunu yaktınız, bir tarafta kül çıkar, diğer tarafta gaz çıkar. Gaz, serbest radikaller gaz diyelim, küle artık besin artıkları diyelim şeyleri, asitler. İşte bunları antioksidanlarla zararsız hale getirmesen sistem çöker. Hızlı yaşlanırsın, çabuk ölürsün, kolay hastalanırsın vesaire vesaire. Yani eğer ki antioksidan gıdalar olmazsa bir insan 10 yaşına varmadan öbür dünyaya göçebilir. İşte antioksidanlar sayesinde ne yapıyoruz? Vücudumuz temizleniyor, arınıyor, çöplük olmaktan kurtuluyoruz. Burada en etkili ROS'u yok eden kara halile. Klinik araştırması var. Çok güzel. Elejik asit. Evet. Gökçek ne yapmış? Ona bakalım. Kara halile ekstraktı ladengülü. Ladengülü ekstraktı biliyorsunuz. Her türlü viral enfeksiyona karşı etkili, artı HIV virüsüne karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Aslan yelesi ekstraktı, Afrika sarısı ekstraktı, melisa ekstraktı, sarı kantaron, hamamelis, altın kök, bor, çinko, magnezyum vesaire vesaire içerir.